Cinler insanlardan bazılarına neden musallat olur, tedavisi var mıdır? Cin suresinin altıncı ayetini açıklarken açıklamıştım. Cinler insanlara musallat olmazlar. İnsanlar cinlere musallat olurlar. İnsanlar cinlerini üretirler. Eğer cin üretmek isteyen olursa üretir. Cin çağırmak isteyen olursa gelir. Efendim. Ben baştan beri meydan okudum, bir tanesi gözüme görünmedi. Ama birileri kaçtıkça arkalarından da koşuyorlar. Aslında kaçtığı falan yok. Gel gel ediyor. Yani yar bana bir cin, yar bana bir cin. E ne yapsın zavallı yahu, gelirsem kötü olur, gelmeyeyim. Yok gel diyor. E gelince de şikayet ediyor. Şimdi Cin suresinin altıncı ayetini okuyun. Onların bu tavırları cinlerin cesaretini ve cüretini artırdı diyor. Ne tavırları? İnsan eğer iradesinden transfer ediyorsa görünmez varlıklara, görünmez varlıklara irade transfer eder ve o, o varlıklar kendi üzerinde özne olmaya başlarlar. Onlar özne, kendisi nesne olur. Anlatabiliyor muyum? O varlıkların olup olmadığı bahsi diğer. Başka bir konu. Olmasa dahi zaten o halüsinasyon görerek var kılar. Anlatabiliyor muyum? Onun için bugün bugün ya öyle öyle tipler var ki, geçen bir e, kızcağız getirdi efendim e, böyle bir mesele. Hocam işte muska buluyorum. Ya dedim sen, sana kim muska yazdırsın? Yani kim seni hasetleyecek de, yani hasetlenecek neyin var Allah aşkına söyler misin de efendim ya bunu icat ediyorsun, bunu şey yapıyorsun. Yani insan olur hasetleyecek şunu olur, dünyalı olur, şunu olur, bunu olur, bunu olur. Sen böyle bir şeyler hiçbirisi de yok. Sek peki niye seni hasetleyecekler de? Yani dedim ya, insanlar birbirlerinin cinlerine gıptayla bakıyorlar. Ya ona cin uğradı da bana niye uğramadı? Efendim, yapmayalım. Allah aşkına yapmayalım. Efendim, bu böyle değil. Efendim, ee, unutmayalım. Cinlerin en tehlikelisi şeytandır. Leyse leke aleyhim sultan. Nokta. Sadakallahul azim. Allah doğru söyledi. Onların senin üzerinde, insan üzerinde hiçbir gücü yoktur. Bitti. Kur'an. Evet. Kimin üzerinde gücü varmış? Allah'ta sırt çevirenlerin üzerinde gücü varmış. Onların, şeytanın. Ha demek ki aslında Allah'a dayanır, Allah'ın verdiği iradeyi tam kullanırsan görünmeyen varlıkların insan üzerinde hiçbir gücü olmaz.
Ama, ama Allah'a dayanmaz, Allah'ın verdiği iradeyi de zaafa uğratırsan, görünmeyen varlık değil, yani bir işte şu benim uğurum dediği şey bile senin üzerinde e, sulta kurar. Efendin olur. Anlatabiliyor muyum? Efendim. Vehim üretirsin, vehim üretirsin, rüzgar cinin olur. Gece efendim pencerenin aralığından girip de perdeyi kaldıran rüzgar senin cinin olur. Orada bir cin vehmedersin, sabaha kadar dokuz doğurursun. Dolayısıyla yani öyle ki e, efendim on üç numaralı odayı kiralarsın, on üç numaralı odada kabus görmeye başlarsın. Efendim bu sefer bu odada cinler dolu dersin. Oysa cin senin on üç numaraya yüklediğin uğursuzlukta, anlamda. Sen cinini kendin getirmişsin. O odada bir şey yok gibi.